Arkadaşlar bugün nohut köfteli yemek yapacağız. Şimdi kıymamızı bu içerisine aldım kabımın. Bir 500 gram kadar kıymam var arkadaşlar. Kaşığı kalede unu koydum. Birazcık soğan rendeledim. Şöyle küçük bir soğanı. Şöyle bir diş sarımsağım var. Onu da içerisine şöyle tuzum var. Kimyonum var bir çay kaşığı. Bir çay kaşığı karabiberim var. Bir çay kaşığı kekik tuzum var. Bir tat. Şöyle bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ alıyoruz. 2 kaşık kalede unumuzu koyduk. Böyle biraz dinlenmesi lazım. Dinlendikten sonra şekil vereceğiz. Köftelerimizin harcını dinlendirdik arkadaşlar. Şimdi böyle bir miktar un attık. Küçük küçük köftelerimizi yuvarlamaya başlıyoruz. Şimdi ocağa tenceremizi alıyoruz. Tenceremizin içerisine bir tane soğan rendeledik. Küçük bir soğan rendeledik. Ondan sonra içerisine şöyle 3 yemek kaşığı kadar şöyle domates sosum var. İçerisine 2 yemek kaşığı dolu dolu domates sosu alıyorum arkadaşlar. Şöyle yarım yemek kaşığı da salça alıyorum. Domates salçası. Şöyle haşladığım nohutlarım var. 500 gram kadar. Yani yarım kilo kadar haşlanmış olarak yarım kilo. Şöyle ocağıma tavamı alıyorum. Köftelerimi kızartacağım şimdi.
Şimdi burada bir miktar tuzum var. Kekiğim var. Karabiberim var azıcık. Koydum. Karabiberi koydum bir çay kaşığı kadar. Şimdi şöyle yarım yemek kaşığı kadar yağ alıyoruz. Köftelerimizi soteleyeceğiz. Şöyle içerisine suyumuzu veriyoruz. Kaynamış suyumuzu. 200 miligramlık bardakla beraber ayarlıyoruz. 2 bardak oldu. 3-4 bardak vermemiz lazım arkadaşlar. Şimdi üzerine kapağını alıyoruz ve köftelerimizi soteleyeceğiz. Şöyle bir tane yağ biberim var. Buzluktan çıkardım arkadaşlar. Bunu küçük küçük bölmem lazım. Minik minik. Şimdi içerisine minik minik doğradığımız yağ biberlerini alıyoruz arkadaşlar. Hem görsel olarak güzel oluyor hem aroma veriyor. Güzel tat veriyor. O yüzden hem görsellik anlamında. Evet arkadaşlar, köftelerimizi soteledik. Nohutlarımın üzerine alıyorum. Şimdi böyle bir miktar daha pişmesi gerekiyor nohutlarla beraber köftelerimin. Evet arkadaşlar, yemeğimiz oldu.
Harika bir köfteli nohut arkadaşlar.